Merhaba arkadaşlar. Bugün Kekova'dayız. Şöyle size güzelliği bir göstereyim ilk başta. Şöyle kaldığımız yeri de göstereyim. Biraz önce kahvaltıyı yaptık. Kahvaltımız bitti.
<laughs> Biz de bittik.
Biz de bittik. Odanın dağınıklığı.
Kesinlikle yasaklarda gelip de kalınması gereken yerlerden biri yani. Varoş ben gidiyorum. Telefonlarını unutma.
Nereye gidiyor?
O dediğin yere. Tamam mı?
Çok güzel. Merhaba arkadaşlar. Bugün Kekova'dayız. Size kaldığım pansiyonu da göstereceğim şimdi. Şöyle. Tam önünde deniz var. Şimdi markete gideceğiz. Biraz alışveriş yapacağız. Bu hafta sonunu böyle geçirelim dedik. Şehirde, merkezde maalesef sıkılıyorsunuz evde sürekli. Sadece market alışverişine gidebiliyorsunuz. Biz de bu arada biraz hafta sonunu değerlendirelim dedik.
Evet.
Böyle bir tatil beldesi, küçük bir köy gibi bir yer burası.
Çok güzel.
Bir yerde bir tane marketi var. O marketinden biraz alışveriş yapalım. Sonra pansiyonumuzun önüne gelip orada çayımızı, kahvemizi içip tabii ki her zamanki gibi balık tutmaya çalışacağız. <laughs> Hiç bitmeyen sevda. Sizin de biraz içiniz açılsın diye böyle bir
Pansiyonumuzun sahibi geliyor. Onu da çek aşkım.
onu da çekelim. Herkesi çekelim.
Buraya gelmiyormuş.
Nereye geliyor acaba?
Ay.
Merhaba abi. Kolay gelsin. Sağ ol. Sen ne diyorsun Sıdıka Hanım?
Şuradan gidelim bence.
Şöyle göstereyim.
Abi çok iyi.
Arkadaşlar. Çok güzel.
Gerçekten kalabalık yani. Herkes kaçmış.
Çok güzel.
Aşkım bak dediğim köpek buydu sana.
Hı.
Siyahlı.
Tamam. Şimdi çözdük. İşte tekneler. Deniz.
Şöyle manzarayı da göstereyim. Burası çok güzel ya. Cennetten bir köşe gibi.
Devam.
Devam ki. Markete gideceğiz değil mi?
Yo.
Evet.
Niye?
Markete gitmemiz lazım.
Niçin?
Sence?
Suyumuz var.
Tamam.
Ha. <laughs> Az çok aklıma bir şeyler geliyor ama.
<laughs>
Eğer oysa bu marketlerde var mı bilmiyorum.
Buranın şeyi nasıl acaba? Tarihi?
Yavaş dikkat et.
O. Burada akşam böyle restoranda bir şeyler yemek keyifli.
Tabii sezonda bomba buralar.
Şöyle göstereyim.
Ya şimdi bile akın eden var ama tabii sezon çok farklı.
Şöyle göstereyim. Harika. Her yer kapalı tabii. Burada balıkçıların yeri var herhalde.
Hı hı. Bence burası küçük standlar. Takı satmak için.
Hı? Olabilir.
Aynen.
Şurası ilkokul gibi bir yer mi? Evet. Ha, okula bak.
Neymiş? 3.
Selamünaleyküm.
Merhaba abi. Hoş geldin. Tekne turu yaptıralım abi.
Balığı sor bir istiyorsan.
Soracağım.
Tamam.
Şöyle biraz görüntü alayım da.
Beni buraya bırak git. <laughs>
Hmm. Hmm. Burası biraz daha derinmiş.
Merhaba abi. Nasılsınız?
Sağ olun, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Buna şükür abi ya. İyiyiz.
Burada tur falan mı yapıyorsunuz? Tekne turu.
Abi burada, şurada bak yukarıda bir tane kale var.
Hı hı. Ha, Kaleköy'ün o.
Simena.
Simena Kalesi.
Bu orada evet meşhur kartpostada falan gözüken Laik var.
Şurada. Light. Hı.
Ondan sonra karşı büyük ada Kekova Adası. 2-3 kilometre uzunluğunda batık kent.
Şu ileride herhalde değil mi?
Evet. Büyük ada.
Orada.
Kenarında zamanında depremle ayrılmış su altına kalmış.
Depremle.
Evet. İşte böyle tekne turu.
Buralara siz tekne turu düzenliyorsunuz herhalde.
Evet. Normalde bir saat falan sürüyor. Tabi vaktiniz varsa Kaleköy'ünde durulur orada.
Hı hı.
İskelede gezebiliyorsun kaleyi 1,5-2 saat. Zamanıza göre.
Orası güzel.
Şey yapıyor musunuz? Böyle balık turu falan. O tarzda bir şeyiniz var mı?
Abi balık turu sahil güvenlik.
İzin vermiyor tabii. Gerçi bugün şey doğru.
Hafta sonu.
Hafta sonu.
Hafta içi veriyor mu?
Hafta içi illa izin alırsın.
Burada tekne olayı hafta sonu diye bir olay yok. Tabi balık içi izin yasak da.
Hı hı.
Ha, anladım.
Şu anda
Siz turistik gezi amaçlı olunca tabii izin alabiliyorsun.
evet. Bizim teknelerimiz ticari olduğu için
Ticari olduğu için.
belgeli taksi gibi.
Hı hı.
Ondan çıkabiliyor yani. Düşünürseniz gezdiririz.
Bir bakalım.
Bir dolanalım da.
Şu anda hava çok güzel.
Aynen.
Biraz sonra farklı hava olur.
Valla denize girmeyi bile planla. <laughs>
Tabii şimdi 2 saat sonra hava değişir abi.
Sıcak. Değişecek mi?
Şimdi çok güzel. Tekneler sadece bizim kabinli böyle. Duşlu falan.
Hmm.
Rahat bir tekne.
Ne yapıyorsun?
Sevgi. <laughs> Hamile galiba.
Baba. Ne oldu? Mırlamaya başladı bir anda.
Hı.
Hı? Her yer pansiyon.
Oy.
Geldiğimiz yola çıkıyor bura.
Nereye?
Araba yolunda ta yukarı işte.
Böyle mi döndük yoksa böyle mi geldik? Buradan giremeyiz.
Buradan gittik, böyle döndük.
Aynen. Ya buradan.
Yürümeyelim oradan, geçtik zaten, yoruldum.
Niye yürüyelim diyorsun o zaman bana?
Yürüdük işte.
Sen uyursun.
Hı. Karnım acıktı benim ya.
Ne?
Karnım acıktı.
Temiz hava çarptı tabii.
Olabilir.
Gözlere gel.
Tarihi evler.
Başladı.
Poseidon'dan kalma.
Saat 2 olmuş. Yazın gelip de burada fotoğraf çekilmeliyiz.
İnşallah şu pandemi biter de yazın fotoğraf çekiniriz. Ne yapıyorsun?
Beni. Ay.
Çektim seni.
Ha?
Bir daha çektim.
Her yer kapalı. Evet.
Tatlısınız.
Marketten bir şey alacağım.
Hayır. Sor bakalım istediğinden var mı? Ha.
Aynen problem okuyamayız. Nasıl daha açık. Burası şey yaparız.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Arkadaşım hoş geldin.
Ne tarafı bu?
Pandemi kaçaklar ha.
Evet. <laughs> Vallahi bura cennet gibi ya.
Cennet kelimesi biraz az ya. İlk defa geliyorsunuz galiba.
Değil mi? Efendim?
Cennet kelimesi az diyorum. İlk defa mı geliyorsunuz?
Sayılır. İki oldu da. Daha Antalya.
Nereden geliyorsunuz? Güzel.
Bakın şöyle.
Bu tarafa doğru mu?
Oh, balığa bak, köpek balığı.
Nerede? Onu. <laughs>
Oradan şok.
Arkadaşlar burada bir de ölü köpek balığı buldum.
Daha neler göreceğiz bakalım.
<laughs> Kediler parçalamış herhalde.
Hadi nereye? İleriye ben gidemem ama.
Şuraya çıkalım mı? Bak şura taşlığın üstü iyi gibi.
Nereye taşlığın üstü?
Orada yer var. Aynı böyle.
Yani suyun güzelliğine bak ya. Şuraya mı gitmek istiyorsun sen?
Hmm.
Alana mı?
Ha. Hem oradan daha kolay atış yaparım. Burada tekneler var.
Nereden çıkacağım? Buradan mı böyle?
Aynen. Bunu bana ver. Elini ver.
Dur sen çekil. Hı, arılarımız olmuş.